Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın.
Kız seni gülümserken görünce afalladı.
Zevzek.
Kasılma, kasılma. İnternetin yeni yıldızı parlayana kadar sabret bari.
Alo.
Erdoğan Bey, bir aksilik oldu.
Yasemin deme sakın.
Balonu patladı galiba ha?
Ne? Hem de. Neredeler şimdi?
Kim o?
Ya sen onları nasıl kaçırırsın? Hay ben senin... Of! Mustafa ile o kadın. Fatmagüller'le buluşmuşlar.
Hangi kadın ya?
Hacer Ovacık mıdır, Asu mudur, nedir o var ya o işte.
Yeni mi çıktı o kadın piyasaya?
Fatmagül'ün iş yerine gitmişler. Sonra da hep beraber başka bir yere gitmişler.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Oho! Avukat da varmış yanlarında, ebenine de varmış. Cümbür cemaat gitmişler, bizim salak da aval aval bakmış arkalarından.
Hadi aptal aptal durmayın karşımda. Öğrenin ne oluyor çabuk.
Mustafa kızı ikna etti. Bize karşı ifade verecekler.
Ya kaldırın, öğrenin hadi.
Duyuyorsun değil mi bak? Bak şimdi gidiyorsun Mustafa'ya, yakasına yapışıyorsun. Ne var ne yok öğreniyorsun, anladın mı?
Kesin bir numara çeviriyor bunlar. Mahkemeden önce bize bir dümen kuracaklar.
Münir Bey ne zaman geliyor?
Yarın akşam efendim.
Söyle hemen bu akşam gelsin. Hatta söyle ilk uçağa atlayıp gelsin. Hangi biriyle uğraşacağım ben artık ya? Yeter artık be, yeter, yeter. Hadi ara. Çabuk söyle gelsin, öğrensin neler olduğunu. Ağzımız açık havaya bakmayalım çabuk. Oğlum saate ne bakıyorsun? Arasana!
Aa, daha açmadık, servisimiz yok.
Peki, iyi günler.
Kusura bakmayın.
Aa, Rahmi kalk gidelim. Millete dert mi anlatacağız?
Fatmagül burada durun dedi ama.
Aman emri başımızın üstüne. Bunların Kerim çıkana kadar toparlayıp bir şey yapacakları yok zaten. Ne diye boş boş bizi buraya dikiyorlar anlamadım ki ben.
Sen bir şeyler yapsan.
Ha midem bulana bulana. Oldu Rahmi. Hadi gidelim.
Çiğ börek hamuru var dolapta. İç de hazırladılar. Siz açarsanız ben de kızartırım. Hem gelen müşterileri kaçırmamış oluruz.
Bak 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 bir bilmiş daha çıktı başımıza. Oğlum sen öyle her lafın içine girmesene bakalım.
Özür dilerim.
Üzüldü çocuk.
Ha bir merak bir işgüzarlık ne oluyor?
Bana bak, sen onların adamı olmayasın sakın.
Kimlerin? Ne demek istediğinizi anlamadım.
Anlama bakalım. Kokusu çıkar yakında.
Yaşaranların adamı mı? Onların adamı mı? Yok canım, olamaz olamaz. Bu çocuk çok temiz yüzlü çocuk. Yok olamaz.
Düşünsene, kendi geldi Yaman'dı buraya. Yaşaranlar Mustafa'nın buraya geldiğini nereden bileceklerdi, adamlarını yollayacaklar hemen. Belli ki birisi haber uçurdu. Yaşaranların aklının ucundan bile geçmezdi.
O mu ispiyonladı?
Vallahi günahını almayayım ama hiç gözüm tutmadı bu çocuğu benim ha. Başımıza dert açmasın da.
Yol hiç bitmeyecek sandım. Ağzım kurudu. Hangi oda?
Dur sabırlı ol.
Ay ben de heyecanlandım şimdi.
Aa, merhabalar. Biz Ahmet Bey'le görüşecektik. Ben Kadir Pakalın İzmir'den savcılıktan yönlendirildik.
Savcı Bey'in bir görüşmesi var. Biraz bekleyeceksiniz.
Tamam, buyurun.
İnşallah çok uzun sürmez.
İyi misin?
İzmir'den talimat gelmiş midir acaba?
Aa, geldiyse savcı beyin odasındadır. Gelmediyse de biraz bekleyeceğiz. Bilmiyorum.
Bu ifadeden sonra Kerim'i serbest bırakacaklar değil mi?
Yok canım, bu o kadar kolay değil yani. Soruşturma bitip de mahkemeye çıkmadan serbest kalması söz konusu değil.
Ama anlaşılacak işte suçsuz olduğu.
Tamam öyle de daha önümüzde uzun bir yol var.
Nelere sabretmedik ki bugüne kadar? Biraz daha sabredeceksin kızım.
Oturalım bari.
Böyle iyi.
Hacer?
Gerçeğin ağırlığından kurtulmak için gelmedi mi buraya? Senin için söyledikleri de büyük. Atsın kurtulsun.
Abla lütfen, o başka bir durum. Karıştırma.
İçeride söylersin. Beni böyle böyle söylemeye zorladılar dersin ya.
Para teklif ettiler, ben de kabul ettim.
Haklıymışsın. Bütün her şey benim üstüme kalacak.
Dur bir dakika, nereye gidiyorsun lütfen? Niye böyle yapıyorsunuz şimdi?
Gidelim artık Mustafa. Vazgeçtim ben, tamam mı? Hiçbir şey görmedim, hiçbir şey duymadım.
Bir dakika, hayır, buraya kadar geldikten sonra vazgeçemezsin. Onlar ne derlerse desinler, ne yaparlarsa yapsınlar. Ben er ya da geç kazanacağım o davayı. Ama şimdi önemli olan Kerim. Onun kurtulması. Lütfen içeri gir ve bildiğin her şeyi anlat. Lütfen.
Tamam kızım.
Lütfen.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Merhabalar.
Ha, geldiniz mi?
Evet, toplantınız var diye bekledik biraz. Beklediğimiz kağıt geldi mi?
Geldi, geldi. İfade verecek olan kimdi?
Hacer Ovacık.
Gelin bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.